Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, hadi bakalım kollektifin geneline fal yorumu. Şimdi aslında bugün, dün, şimdi bunu sabah yayınlayacağım ya. Dün fark ettiyseniz bir tane video yayınladım. Çünkü ben anlamadığım şekilde bir acayip bir şeyler oluyor. Yani videoyu saat ikide koyuyorum, saat altı oluyor. Hala video yüklenmemiş oluyor. Çok da güzel bir faldı. O yüzden ziyan olmasın diye geri sildim yani. Onu işte bugün öğlen yayınlayacağım. Hadi bakalım. Bir de şey demişler. E, aynı falı aslında üst üste yayınlamadım. İşte orada anlamadığım şekilde internette bir gariplik var. Yüklenmemiş gibi görünüyor. Tekrar yükledim aynı falı. Bu sefer de yüklemiş. Orada bir hata olmuş. Yani o bir beyefendi demiş aynı falları yükleyip duruyorsunuz diye de. Yani o o şekilde değil. İki tane görüyor musun? İki tane. Ya böyle iki haber mi aldın? O aldığın iki haberden dolayı böyle biraz yüreğin kabarmış, bakar mısın? Bir şeylere üzülmüş olabilirsin. Mesela bak burada bir kapı görüyor musun? Bir kapı ım, anahtarı. Sanki böyle bir ev anahtarı gibi. Ama burada bu evle ilgili bir durum var zannedersem. Çünkü burada üzgün birileri var. Şimdi bu evle ilgili ne olabilir? Bak burada bir aydınlık kapı açılıyor. Şimdi belki de acaba oturduğunuz evle alakalı belki ev sahibiyle problem mi yaşıyorsunuz? Bundan dolayı üzülüyorsunuz gibi bir durum olabilir. Evet, bundan dolayı üzülüyorsanız ya işte nasıl çıkacağız şimdi, yani ne bileyim ev sahibi der ki işte çık benim oğlum oturacak falan, değil mi? Ama sen e, diyorsundur ki belki ben işte nasıl e, haklısınız tabii işte ya ne bileyim ev tut işte depozitosu o su bu su falan derken gerçekten zor yani. Ama evet üzülüyorsunuz şu anda. Zaten iki tane de böyle resmen yüreğiniz kabarmış. Ama burada bir anahtar var, gördün mü? Bir um, tamir anahtarı. Ama zannediyorum ki hani böyle bir müddet daha oturmanıza müsaade edilecek gibi. Hani en azından çok acele etmeyeceksiniz gibi görünüyor. Çünkü burada bir şeyler tamir edilmeye çalışılıyor gibi. Belki de birilerinden bir şeyler duymuştur, sinirlenmiştir. Ancak o duyduğu şeylerin doğru olmadığını görünce de siniri yatışmıştır. Şimdi burada birisi var, burada birisi var. Bak bu şuradaki var ya küsmüş, arkasını dönmüş, küsen erkek. Burada bir kalp var. He, bunlar karı koca olabilir ama erkek küsmüş bak. Küsen erkek. Küsmüş yani. Evet küsmüş, böyle nazlanıyor işte böyle. Bilmiyorum ki erkekler küser mi bilmiyorum ama. Küsmüş yani bu. Bak ortada aslında temiz, tertemiz bir kalp var. Ya bunun adında ya bunun adında Z harfi var ama küsmüşler şu anda, birazcık ayrılar. Bak arada mesafe var ama birbirlerini seviyorlar. Ya burada bir şeyler, birileri bunların arkadaşları olabilir, akrabaları olabilir. Bir şeyleri tamir edip bunları sanki barıştırmak isteyecekler gibi bir şey çıkmış.
Arkan, şu bayanın arkasında kısmetleri bunlar. Bak çok kısmetli bir bayan. İki tane büyük büyük arsaları var. O arsalarla ilgili haberler bekliyor. Hani böyle haberlerin gelmesi biraz uzamış falan ama önümüzdeki günlerde de gelecek yani haberleri. Bak burada yine böyle bir arsa gibi, arazi gibi bir şey çıkmış. Hatta böyle burada su var. Yani resmen büyük bir su, göl gibi, gölet gibi bir şey olabilir burası bak. Hatta böyle burada şeyler var, cami ve evler var. Bak suya yansıyor bunlar sanki. Büyükçe bir göl gibi, gölet gibi, deniz gibi. Acaba deniz olan bir yerlere mi taşınacaksın? Ya da böyle senin bir hayalin var. Deniz olan yerlere taşınayım falan diye. Belki de onunla ilgili bir şeydir bu da. Telefon görüşmeleri yapacaksın. Bu telefon görüşmelerinde çok güzel haberler alabilirsin. Burada bir dokuz rakamı çıkmış. Ayın dokuzu gibi olabilir bu mesela önümüzdeki günlerde. Ayın dokuzu gibi birilerinden güzel haberler alabilirsin. Şimdi böyle birileri kucakları dolu bir şekilde hanene doğru geliyorlar. Şimdi ne gibi? Hmm, kısmet. Bak görüyor musun? Bir böyle kucak dolusu yani. Hani bir şeyler getiriyorlar. Ee, ne olabilir? Erzak gibi mesela. Erzak gibi. Ya, ya da birisi adak kesmiş onun gibi. Böyle yüklenmiş getiriyor yani. Hatta böyle diyeceksin ki ay bu nasıl, hani böyle bir sürü bir şeyler getiriyor ya, diyeceksin ki yani niye böyle bir şey yaptın, niye getirdin falan diyeceksin ama işte o senin kısmetin, senin ayağına kadar gelmiş. Ayağına geleni kabul etmemezlik yapma. Çünkü su içtim, kusura bakmayın, boğazım kuruyor. Çünkü sen onu kabul etmediğinde arkasından gelecek olan kısmetleri de kabul etmiyorsun. Bunu unutma. Kafa kafaya vermiş iki kişi. Aynı düşüncelerdeler. Ee, hani böyle karı koca olabilirler, iki kardeş olabilirler. Kafa kafaya vermişler. Demek ki bunlar aynı düşüncelerdeler, aynı şeyleri düşünüyorlar. Sanki böyle bir yol planı çizmeye çalışıyorlar. Şimdi bunlar herhalde bir iş yeri falan açmak istiyorlar kendilerine. Hatta o küçük olan biraz daha çok istekli gibi. Ya işte şöyle yaparız, böyle yaparız, işte şuradan para gelir, buradan para gelir. Bu ara var ya evde böyle sürekli para mevzuları konuşuluyor. İşte konuşmalarınızla çekin parayı kendinize. Ve hemen böyle sonrasında bir takım girişimlerde bulunulacak. Belki de bu para mevzuları ile ilgili olan işle alakalı girişimlerde bulunacak ve sanki güzel de sonuçlar alınacak gibi görünüyor. Ama minik minik de yılanlarım var. Bak onlara dikkat et. Bak görüyor musun? Kıvrım kıvrım böyle. Bunlar var ya <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Bunlar senin arkadaşların, komşuların falan değil. Resmen akrabaların.
Resmen akrabaların bunlar senin. Evet. Yani burada bir atın sırtına binmiş üç kişi var. Demek ki üç kişi böyle ortak bir iş, iş yeri açmak gibi, ortak bir işe girişmek gibi bir durumlar olacak ve bunda başarılı da olacaklar gibi görünüyor. Hadi bakalım inşallah bunlardan biri sizseniz inşallah belki de kendi işinin patronu olacaksın. Tabağımızı dökelim. Bak ama şimdi sen bir işler için girişimlerde bulunmaya başladın ya, bak etraftan sesler çıkmaya başlamış. Ya işte bizim bu da onu yapacaktı da olmadı, yapamadı falan gibi. Sen kendine güven. Başkasının dedik, başkalarının lafları senin gözünü korkutmasın. Daha hiçbir şey başlamadan gözünü korkutup seni yıldırmasınlar. Sen evet şimdi böyle söyleyecekler. Sen başarılı olduğun zaman da diyecekler ki ha ben biliyordum ki zaten senin başaracağını diyecekler. Hane içinde ufak tefek laflar, sözler, ufak kalabalıklar var. Burada yatmış birisi var, bak görüyor musun? Sanki böyle yatmış düşünüyor, böyle hayal kuruyor ve güzel hayalleri var. Hani böyle bak hayal atlayan koyunları sayıyor. Görüyor musun? Koyun gibi bir şey var. Burada kocaman bir tavşan var. Burada kocaman bir ördek var. Çok güzel hayalleri var ve maddi bolluğa, berekete kavuşacak inşallah çok yakın zamanda. Tertemiz aydınlık kapılar var. Üç tane gidecek olduğu yollar var. Yolları çok açık çıkmış. Evet, tertemiz yollar. Şurada M harfli biriyle bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bu M harfli kişi kimse bununla yaptığın telefon görüşmesinde bak burada bir anahtar var. Bu anahtarla ilgili konuşacaksınız. Ya yani böyle bir ne bileyim ev olabilir, dükkan olabilir, haber bekliyorsundur. İşte haberin gelecek. Mesela demişsindir ya senin böyle böyle bir ev vardı. İşte biz orayı tutsak falan demişsindir. İlk başta itiraz etmiştir ama sonra düşününce mantıklı gelmiştir. Arayıp belki de diyecek tamam gelin siz oraya yerleşin. Bilmiyorum hani öyle bir şey olabilir. Ya da bir dükkan tutacaksınız falan, bununla alakalı da olabilir. Hadi bakalım ne ile ilgili haber gelecek bakacağız, göreceğiz. Ev haberi bekliyorsan inşallah ev haberi gelir. Kendini daha çok güvende hissedeceğin zamanlara giriyorsun. Şimdi bu ara aşırı duygusalsın ve hayatınla ilgili, hayatının geleceğiyle ilgili ya da diyeyim ki geleceğinle ilgili bazı riskli kararlar almak zorunda kalacaksın. Evet, ilk etapta biraz zorlanabilirsin ama bak ilahi sistem tarafından korunuyorsun, unutma. Biraz mücadelelerin olacak. Hatta zaman zaman böyle pes edeceksin, işte olmuyor, nasıl olacak falan diyeceksin. Biraz böyle sorumlulukların artacak falan ama bence sonrası muhteşem olacak. Bak tartış, tartışmalardan uzak dur. Çok gergin olabilirsin. Hane içerisinde birazcık huzursuzlukların var. Bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun. Burada bazı insanlara olan güvenini sorguladığını görüyorum. Evet, planlı olup planlı hareket edersen ve burada sezgilerine güvenir, sezgilerinle yol alırsan İnşallah önümüzdeki günlerde hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Ama önemli ayrıntılara ve detaylara diyor odaklan. Çok fedakarlıklar yapacaksın. Çok güçleneceksin, unutma. Çok güçlendiğin bir dönemin içerisindesin. Tabii ki böyle çekemeyen, kıskanan kadınlar olacak. Ama iş, para, kariyer, aşk konularında çok muhteşem gelişmeler var. Bir mahkeme durumun varsa bu mahkemeyle ilgili e, böyle kaotik dönemlerden geçtiğini, işte kazanamayacağını, nasıl olacağını falan düşünüyorsan şans senden yana. Askıda kalan mevzular tekrar bir konuşulacak. Orada bir son, bir bitiş yaşanacak. Yani bir son yaşanacak. Ne olabilir? Mahkemenin sonu olabilir. Yani daha güzel zamanların içerisinde olacaksın inşallah. Hadi bakalım soru cevaplarımızı yapalım. Şöyle yapalım. <clears throat> Şurada yazdık. Evet. Dur. Evet, hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? O zaman demiş ki ben Turgay Elif'le evlilik görünüyor mu? Evet görünüyor. iki bin yirmi dörtte mi bu olabilir bu evlilik? iki bin yirmi beşte olabilir mi? Bak iki bin yirmi beş gibi evlilik görünüyor. Serpil demiş ki sorunlarım bitecek mi? Evet bitecek. Peki demiş ki aklımdaki kişi gelecek mi? Peki bu iki bin yirmi dört bitmeden gelecek mi? Gelecek. Hatun Altun demiş ki arsamı devlet mi alacak? Yani yoksa bir şahıs mı alacak? Evet bir şahıs alacak. Peki bu arsa iki bin yirmi dörtte satılacak mı? iki bin yirmi beşte satılacak mı? iki bin yirmi beş gibi satılacak. Zarife demiş ki emeklilik verdim, ne zaman emekli olurum? Zarife Hanım'ın emekliliği bu iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi beşte emekli olacaksın diyor. Gönül demiş ki kardeşim ne zaman hapisten çıkacak? Gönül Hanım'ın kardeşi hapisten çıkacak mı? Bu iki bin yirmi dörtte çıkacak mı? iki bin yirmi dörtte çıkacak mı? Peki iki bin yirmi dört ne zaman çıkacak? iki bin yirmi dört yıl sonuna kadar çıkacak inşallah diyor. Kızım evlenecek mi demiş Gönül Hanım. Evet kızınız da evlenecek. Bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi altıda evlenecek var daha. Gülfidan demiş ki safra kesemde taş düşmüş mü? Hayır diyor. Bu safra kesesi çok tehlikeli bir şey. Benim kardeşim var ya gerçekten ölümden döndü yani. Hani böyle safra kesesi şimdi kız geliyor diyor ki belim ağrıyor, sırtım ağrıyor ve böyle iki büklüm oldu. Artık en son dayanamadı yani, gitti doktora, işte bilmem stent falan taktılar, böyle karaciğerine vurmuş yani onunki. Gerçekten son anda ölümden döndü. Aman bunu sakın ihmal etmeyin, çok tehlikeli bir şey. Yani böyle karaciğere falan vuruyor gerçekten. Safra kesemde taş düşmüş mü? Hayır. Köy evini yaptırabilecek miyim? Yaptıracaksınız. Bu iki bin yirmi dörtte yaptırabilecekler mi? Bak hala iki bin yirmi dört diyor. Demek ki bir umut var. iki bin yirmi dört bitmedi.
Oturduğumuz evi dönüşüme verebilecek miyiz? Evet. İki ev alabilecek miyiz? Evet. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi altı gibi diyor. Bak daha var ona. Mehriban Asenova demiş ki bak şimdi ben senin ne demek istediğini anlamadım. O yüzden aynen senin yazdığın gibi okuyacağım. Demişsin ki tosta pul koymuştum. Onu alabilecek miyim? Alabileceksin. Tost ne? Tosta pul. Pul para. Ama tost ne? Ben onu anlamadım. Evet. Alabilecek mi parayı? Evet alacak diyor. Ee, ben Gülhan emekli olacak mıyım demişsiniz. Evet olacaksınız. Bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beşte. Ben Yasemin, mahkemem var, nasıl geçecek? Kazanacak mıyım diyor. Evet kazanacak diyor. Adım Peri. Ne güzel isim Peri. Peri kızı. Mahkemenin sonucu ne olacak? Mahkemenin sonucu Peri için olumlu olacak mı? Evet olumlu olacak. Peri kızı. <laughs> Ben Hatice. Aklımdaki kişiyle iletişim olacak mı? Olacak. Engeli kaldıracak mı demiş. Kaldıracak. Ben Zeynep, bir yakınıma altın verdim. Alacak mıyım? Vallahi birazcık alamayacağın gibi geliyor. Ya da hemen alamayacağın daha var yani, hiç vermeyi düşünmüyor şu ara. Aklımdaki kişiyle iletişim olacak mı? Bunu da yanlış yazdım. Üstteki iletişim olacak mı altta yazmışım. Peki demişsin ki bana dönecek mi? İletişimde olacak, sana da dönecek, mutlu da olacaksın inşallah. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.